Sevgili takipçilerim, Ayşe'nin mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere günün menüsünde ne yemekler yaptım? Yemeklerimizin en başında çorbamız, süzme mercimek çorbası, içerisinde kırmızı mercimek, havuç, patates, soğan ve bir adet de sarımsak bulunmakta. Hepsini pişirip blenderdan geçirdim. Tabii ki tavuk suyunu unutmuyoruz. Ve ana yemeğimiz kuşbaşı etli patates yemeğimiz var. Dilerseniz ben elimde olmadığı için kullanamadım ama elinizde maydanozunuz varsa yemeğin son aşamasında üzerine şöyle yarım demet maydanoz doğrarsanız inanın çok yakışır. Dediğim gibi elimde olmadığı için ben kullanamadım. Ve yemeğimizin yanına gördüğünüz gibi tereyağlı, bol salçalı burgulu makarna yaptım. Salçalı makarnayı ben tereyağlı seviyorum. O yüzden tereyağlı yaptım. Tabi dilerseniz sizler ayçiçek yağı ya da zeytinyağıyla da yapabilirsiniz. Bu tercih meselesi. Çorbamız için masamıza limonları dilimledim. Çorbamızın içerisine sıkıp içilmesi için dileyen kullanır, dileyen kullanmıyor. Ve acı biber turşularımız var. Son olarak da turp mevsimi bitmeden şöyle bir güzel turplu havuç salatası yaptık. Bol zeytinyağlı. Biliyorsunuz ki havuç salatasına zeytinyağı çok ama çok yakışıyor. Bence olmazsa olmazlarından birisidir zeytinyağı salatamız için. Son olarak da saray burması yaptım. Gördüğünüz gibi altı kakaolu, üzerine krem şanti ve bol çikolata parçacıklı ve cevizli. Bugünlük bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.